Bir coğrafyanın adı yalnızca toprakların sınırlarını çizmez, aynı zamanda o toprakların ruhunu, kimliğini ve tarihini de tanımlar. Peki bir bölgenin adını değiştirmek, o bölgenin ruhunu değiştirmek için yeterli miydi? Türkistan ya da Orta Asya. Bir coğrafyayı nasıl adlandırdığımız ne kadar önemli olabilir? on dokuzuncu yüzyılda emperyal güçler Türklerin yurdunu Orta Asya ismiyle anmaya başlamıştı. Görünürde sadece isim değişikliği gibi görünen bu hamle, Türkistan'ın kimliğini ve tarihini gölgede bırakmayı amaçlayan bilinçli bir terminolojik operasyondu. Aslında her şey, büyük oyun olarak bildiğimiz on dokuzuncu yüzyıldaki İngiltere ve Rusya'nın Asya'daki nüfuz mücadelesine dayanıyordu. Bu iki güç arasındaki mücadele, Türkistan'ın kaderini değiştirdi. İngilizler Hindistan'daki çıkarlarını korumak için bölgeyi Orta Asya olarak tanımladı.
Aslında bölgeleri tanımlamak o kadar kolay değil. Sınırlarının nerede başlayıp nerede bittiği, nasıl anlamlandırabileceğimiz, yani coğrafi tanımlamalar değil, aslında bir kimliği ortaya koyuyor.
Takvimler bin sekiz yüz seksen dörde gelindiğinde bu güçler imzaladıkları Sykes-Picot benzeri bir gizli anlaşmayla bölgeyi paylaşmış, kısaca Türkistan'ı parçalara ayırmışlardı. Hive, Buhara, Hokand hanlıkları artık tarihe karışmıştı. Bolşevik devrimi sonrası Sovyetler Türkistan'ı dil, etnisite ve sınırlarla böldü. Aynı kandan olan Türkler kendilerini artık Kazak, Özbek, Türkmen, Kırgız gibi yapay kimliklerle tanımlamaya başlamıştı. Böl ve yönet stratejisiyle Türk halkları birbirinden tamamen kopartılırken, Orta Asya kavramı da çoktan akademik ve siyasi literatüre işlenmişti.
yüz yıldan fazla bu toplumu ayırmışlar, bölmüşler. Hatta birbirlerine düşman daha yapacak hale getirilmiş ki aman bu toplum bir araya gelmesin, bu Türk toplumu. İsimlerini değiştirmişler. Kimine işte Uygur demiş, ona Tatar demiş, Kırgız. Halbuki Türk olmalarını unutturmak için bu isimler aslında atanmış.
Aradan yüz yedi yıl geçmiş, Sovyetler Birliği çökmüş ve bölgedeki Türk devletleri bağımsızlıklarını ilan ederek bu yapay sınırları miras almıştı. Ancak bunlar da Moskova'nın bölgeden vazgeçmesine yetmedi. Rusya, Kolektif Güvenlik Anlaşması Örgütü ve Avrasya Ekonomik Birliği gibi ortaklıklarla bölgedeki nüfuzunu sürdürmeye devam etti. Sonuçta enerji koridorlarının kontrolünü kimseye, özellikle Batı'ya kaptıramazdı. Ancak bölgede bir devlet daha vardı ki, o medeniyet de Türk tarih kitaplarında hep Türk düşmanı olarak anılıyordu.
Belli güçlerin kontrol altına almaya çalıştıklarını, bunlardan birinin Ruslar olduğunu, diğerinde Çinliler olduğundan bahsetmemiz gerekiyor. on sekizinci yüzyıl itibarıyla bölgede hakimiyet altına almaya çalıştıklarını söylememiz mümkün.
Çin'in Türk topraklarına yönelik politikaları, Qing Hanedanı döneminde Doğu Türkistan üzerinden sistematik bir ilhak süreciyle başlamıştı. bin yedi yüz elli dokuzda bölgeyi işgal eden Qingler, bölgeyi imparatorluğun bir vilayeti haline getirmek için askeri garnizonlar kurmuş, Ham Çinlilerini bölgeye yerleştirerek demografik yapıyı değiştirmiş ve yerel halkın yönetim mekanizmalarını ortadan kaldırmışlardı. Ancak Qinglerin yıkılması Doğu Türkistan'ın kaderini değiştirmeye yetmedi. Çin Halk Cumhuriyeti yönetimi de Türkistan üzerindeki sömürgeci politikalarını devam ettirdi. Devlet politikası haline gelen bu sömürge zamanla kurumsallaştırıldı. Kültürel asimilasyon, zorunlu göç, ekonomik bağımlılık ve güvenlik bahanesiyle uygulanan sert baskı politikalarıyla bölgeyi Pekin'e tam anlamıyla entegre etme çabası hep sürdü. Ancak tüm bu süreç Çin'in kapalı kapıları ardında yaşanıyordu. Sahi neler yaşıyordu Doğu Türkistanlılar?
Қандай сағындым, отбасымның бүтін болғанын қалаймын.
Oradaki işkenceden hani bahsetsem insanlar inanamıyor. Hatta biz kendimiz insan olarak inanamıyoruz. Ben onu her yerde söylemişimdir bakın. Bir ananın oğlunu infaz ederken kurşun parasını anasından alıyor. Mesela başörtü taktığı bir kızını hapis alırken onu çırılçıplak olarak erkeklerin koğuşuna sokmak. Hicabından dolayı. Sen hicaplandın, vücudunu göstermemeye çalışıyorsun. O zaman böyle. Ne kadar iffetli olan bir kadın yani kendisini tam erkeklerin ortasında onu tecavüz etmek, etmek ve onu Gözünü açık bırak. Mesela abisi, kocası, babasının önünde tecavüzü bırakarak şunu demek, çok affedersiniz kardeşlerim. Diyor ki gözünü açık bize bakacaksın. Yüzünü ekşitme imkanın yok. Yüzünüzü ekşisiniz. O da Çin'e karşı bir isyan olarak görürler. Ya cezanızı artırırlar ya da sizin de ölüme mahkum ederler.
Peki neydi Çin'in gözünü bu denli kör eden? Neden bu bölgeyi bu kadar arzuluyordu? Diğer Türk devletleri de önemli miydi Çin için yoksa sadece Doğu Türkistan'ı mı istiyordu?
Çin Orta Asya'yı bir pazar olarak görüyor. Yani mal ve hizmetlerin buraya satışı mümkün. Çin enerjiye ihtiyaç duyuyor. Bu bölge enerji açısından zengin ve doğalgaz boru hatları var şu anda Çin'e giden. Yine altyapı faaliyetleri açısından, yine bu boru hatlarının yapımı, diğer altyapı faaliyetleri açısından Çin'in krediler verdiğini biliyoruz. Bu bir sorun olabilir gelecek açısından. Çünkü ödeyememe sorununda Çin'in biliyorsunuz borç tuzağı politikası var. Bu da bir sorun yaratabilir.
Özellikle tabii bölgede sadece Türkiye ve Rusya'nın komşu olmasından kaynaklı bir ilgisi alakası değil. Aynı zamanda Avrupa Birliği ülkelerinin de, Amerika'nın da, hatta ve hatta Hindistan'ın da her geçen gün burayla ekonomik olsun, siyasi olsun, ticari olsun, yatırımlar olsun her gün etkileşimlerin arttığı bir süreci yaşıyoruz.
Büyük Çin milliyetçiliği. Bunların amacı tüm dünyanı Çinlileştirmek.
Peki Türk dünyası bu tehlikenin farkında değil mi? Tüm bunlara neden sessiz kalıyor?
Çok acı bir gerçek var. Orta Asya'daki Türk devletleri bir anda böyle bağımsızlık kazandığı için, kendileri hazırlıksız kazandığı için şimdi kendi kimliklerine gerçekten kavuşma süreç acısını yaşıyor.
Evet, Türkistan'daki Türk devletleri bağımsızlıklarını kazanalı çok olmadı. Zaten S S C B'nin çöküşüyle bu coğrafyada yeni bir mücadele başlamıştı. Kendine fırsat alanı gören A B D, vakit kaybetmeden Büyük Orta Asya Projesi adı altında bölgeyi yeniden şekillendirmeye girişti. A B D'nin bu projedeki temel hedefi Rusya ve Çin'in etkisini kırarak bölgeyi küresel liberal düzenin bir parçası haline getirmekti. Tüm planı Afganistan üzerinden kurmuştu. Bu plan büyük ölçüde Afganistan'daki askeri varlığına ve bölgedeki rejimleri dönüştürme stratejisine dayanıyordu. A B D, Afganistan'ı bir merkez üs haline getirerek hem Orta Asya'ya doğrudan nüfuz etmeyi hem de bölgedeki enerji kaynaklarını kontrol altında tutmayı hedefliyordu. Ancak iki bin yirmi birde Taliban'ın Afganistan'da yeniden iktidarı ele geçirmesi, A B D'nin bölgedeki varlığını ciddi şekilde zayıflattı ve planlarını sekteye uğrattı. Halihazırda bölgedeki Türk devletlerinin kimliklerini pekiştirmesiyle de A B D tam anlamıyla bir hezeyana uğramıştı. Artık sahada Türkiye'nin öncülüğünde kurulan Türk Devletleri Teşkilatı vardı ve bu yeni örgüt orijinal yapısıyla bölgesel bir güç olma yolunda hızla ilerliyordu.
Tüm bu aktörlerin yanı sıra Çin de bölgede ekonomik nüfuzunu kuşak ve yol girişimiyle artırmaya çalışıyordu. Asya'dan Avrupa'ya uzanan bu devasa altyapı hamlesi, yollar, demir yolları, limanlar ve enerji hatlarıyla bölgeyi Çin'in ekonomik etki alanına daha fazla entegre ediyordu. Kuşak ve yol girişimi bölgedeki ülkeler için büyük yatırımlar anlamına gelirken, aynı zamanda Pekin'in finansal bağımlılık yaratarak stratejik nüfuzunu artırmasına da imkan tanıyordu. Bugün günlük hayatta kullandığımız Avrasya Tüneli, Marmaray, Yavuz Sultan Selim Köprüsü, bin dokuz yüz on beş Çanakkale Köprüsü gibi ulaşım kanalları Kuşak ve Yol Projesi kapsamında yapılmıştı. Biz de Çin'in bu ekonomik bağlarının gelişiminin Türkiye gözünden nasıl algılandığını, pandemi sürecinde Türkiye'nin Çin Büyükelçisi olan Abdülkadir Emin Önen'e sorduk.
Daha önceki görevlerim sırasında Sayın Cumhurbaşkanımıza çeşitli raporlar sunmuştum. Bunlardan bir tanesinde şunu dile getiriyordum. Çin, Türkiye'nin sınır komşusudur. Nasıl diyeceksiniz? Çünkü artık Çin yanı başımızda tüm ülkelerde gerek şirketleriyle, gerek büyük yatırımlarıyla, mega yatırımlarıyla bölgede artık yanı başımızda. Adeta sınır komşumuz olmuş vaziyette.
Bu süreçte Çin'in ekonomik hamleleri A B D'nin askeri varlığıyla örtüşmeyen fakat uzun vadede benzer bir güç projeksiyonu sağlayan bir yaklaşımı temsil ediyordu. Çin ekonomik bağımlılık yaratırken A B D askeri varlığıyla caydırıcılık sağlamaya çalışıyordu. Tüm bu süreçte Türk devletleri de kendi stratejik konumlarını güçlendirmek ve dış etkilere karşı daha dirençli hale gelmek için ortak hareket etme gerekliliğini kavradı. Bu nedenle de iki bin dokuzda Nahçıvan Anlaşması'yla yeni bir örgütün temelleri atılan, bugün bölgesel bir güç olma yolunda önemli bir adım olan Türk Devletleri Teşkilatı kuruldu. Kazakistan, Kırgızistan, Özbekistan, Azerbaycan ve Türkiye'nin tam üye, Türkmenistan ve Macaristan'ın ise gözlemci olduğu teşkilat yalnızca kültürel değil, aynı zamanda stratejik ve ekonomik bir işbirliği platformuna dönüştü.
Çin başta olmak üzere hem bölge ülkeleri hem global aktörlerin her birisi Türk Devletleri Teşkilatı'nı yakından takip aldı.
Türk dünyası enerji güvenliği, ticaret yolları ve savunma sanayi gibi kritik konularda ortak hareket etme refleksini geliştirdi. Çin'in ekonomik nüfuzu ve Rusya'nın eski Sovyet sahasında kurmak istediği hegemonya karşısında Türk Devletleri Teşkilatı orijinal yapısıyla da dikkat çekiyordu. Her ne kadar yapısı itibariyle diğer örgütlerden farklı olsa da zaman zaman kamuoyunda Avrupa Birliği ile kıyaslandığı da oluyordu. Peki gerçekten de iki örgütün benzerliği var mıydı? Türk Devletleri Teşkilatı işleyişi bakımından Avrupa Birliği'nden farklı bir yapıya sahip.
Avrupa Birliği üye ülkeleri arasında siyasi, ekonomik ve hukuki entegrasyonu derinleştiren bağlayıcı bir sistem üzerine kurulmuşken, Türk Devletleri Teşkilatı daha esnek bir işbirliği modeli benimsiyor. Avrupa Birliği'nin ortak para birimi, tek pazar ve ortak hukuk sistemi gibi entegrasyon mekanizmaları bulunurken, Türk Devletleri Teşkilatı'nın egemenlik ilkesine dayalı her üye ülkenin kendi ulusal çıkarlarını koruyarak işbirliğini geliştirdiği çok yönlü bir yapısı var. Türk Devletleri Teşkilatı, kamu ve özel sektörü ilgilendiren hemen her alanda ortak projeler üretirken, her ülkenin kendi bağımsız politikalarını sürdürebilmesine de olanak tanıyor.
Türk Devletleri Teşkilatı Sayın Cumhurbaşkanımızın önderliğinde kurulan, her geçen gün etkisini arttıran önemli bir teşkilat. Bunu tüm dünya çok dikkatle takip etmekte. Yarın öbür gün biliyorsunuz bir ortak alfabe noktasında anlaşıldı. Türk Devletleri Teşkilatı gerek kendi standartlarını oluşturmada, gerek kendi arasındaki ticareti, yatırımları geliştirme noktasında önemli adımlar attı.
Örgüt içerisinde işbirliğini artırmaya yönelik çalışmalar yapan Türk Devletleri Teşkilatı'nın kamuoyunda en çok karşılık bulduğu yıl belki de iki bin yirmi dört oldu. Özellikle ortak alfabenin kabulü çokça konuşuldu ve akıllarda bir sürü soru oluşturdu. Neydi bu ortak alfabe ve neyi amaçlıyordu? Ortak alfabe, Türk dünyasının dilde birlik yolunda attığı büyük bir adım. otuz dört harften oluşan bu sistem, farklı ülkelerdeki alfabeleri ortak bir temele yaklaştırarak halkların gazete, kitap ve dergileri zorlanmadan okuyabilmesini sağlayacak. Amaç, sadece harfleri değil kültürel bağları da güçlendirmek ve Türk dünyasını ortak bir iletişim zemininde buluşturmak.
Yani Türkiye Cumhuriyeti Devleti bölgeye nasıl bakıyor dersek, Türk Devletleri Teşkilatı bunun için önemli bir araç.
Bence Türk coğrafyası dendiği zaman birçok bölgesinde yaşayan Türklerin yüreğindeki bir aslında birliktelikten burada bahsetmek daha benim için önemli. Çünkü ben bunu o coğrafyalara gittiğim zaman o insanların yüreklerdeki o birliğin, o hevesi, o heyecanı, gözlerindeki o ışıltıyı gördüğüm zaman toprak ve coğrafyanın üstünde bir gücün olduğunu gördüm. Bunu da bizzat kendim yaşadığım için.
İşte burada başta sorduğumuz o soruya geri döndük. Demek ki bir bölgenin adını değiştirmek, onun ruhunu değiştirmeye yetmez. Zira kimlik, kültür ve hafıza bizlere dayatılan suni haritalardan değil, nesiller boyu aktarılan bilinçten besleniyormuş. Tam da bu yüzden Milli Eğitim Bakanlığı'nın Orta Asya yerine Türkistan kavramını kullanması, sadece bir terminoloji değişikliği değil, tarihe ve kimliğe sahip çıkmanın bir yoluymuş. Anladık ki asıl miras ne sınırlar ne de kağıt üzerindeki tanım değil, Asıl miras Türk kimliğini yaşatmak ve geleceğe taşımakmış. Ve bu sorumluluk bizden öncekilerin olduğu gibi bizlerin ve bizden sonrakilerin de omuzlarındaymış.